Ee, Kerziban Hanım'ın gelini Emine Hanım hattaymış. Emine Hanım merhaba. Emin.
İyi yayınlar diliyorum, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Merhaba. Ee, ben kayınvalidemin öldürüldüğünden e, şüpheleniyorum aynı şekilde. Hüsnü'nün evinden sağ çıkmadığını düşünüyorum. Ee, yirmi altı Ekim'de de e, Beyşehir'e gitmişlikleri var Hüsnü ile beraber. yirmi altı Ekim'de de sağlık ocağına girip on dört sıralarında falan ilaç yazdırıyor kayınvalidem. Kayınvalidem Ekim ortalarında falan Hüsnü'nün evinden çıkmadı. Sürekli o bizimle irtibat halindeydi ve buraya geleceğini söylüyordu.
Tabii tabii canım.
Kayınvalidem buradaki kocasıyla da sürekli irtibat halindeydi.
Evlatlarına kaçma diye bir durum yok.
Ne zaman ki Hüsnü engelleyinceye kadar. Benim kayınvalidemin bir başkasıyla evlenme ihtimali de yok. Hüsnü'ye soruyorum. O getirdiği adamları bir e, ortaya çıkarsın bakalım. Ben mi satıyorum kayınvalidemi, Hüsnü mi satıyor?
Ha ha oraya geleceğiz daha. Geleceğiz.
Ya satmak kısmını lütfen kullanmayın. Lütfen böyle çirkin şey.
Ama hayır bak orada bize deniliyor ki oğluyla gelin satıyor deniliyor.
Ama hayır. O iftirayı bize boşa atmadı Fulya Hanım. O bizim altımız dolu.
Ama Hüsnü'nün iki tane adam getirmişliği var kayınvalideme. Buna şahitlerimiz de var.
Emine Hanım, insan, insan onuruna yakışmayacak tabirleri bizim programımızda lütfen kullanmayın.
Hayır onlar
Tamam.
Kullanmıyordu. Biz, o bizi karaladı.
onlar onlar diyor ki bizi yani bizi karalıyorlar diyor.
Bizim aile şerefimizi karaladı.
Tamam.
Ha, bizim aile şerefimiz
E, haklısınız.
Evet bizi karalıyor.
karalandı.
Sizin de sizin
Biz onu belden aşağı vurmadık.
Şu anda hepimize iftira halinde, hepimize suç halinde.
Aile şerefine leke sürmedik biz onu.
Şevket kulağına vurmuş, peki kanayan bir yarası varmış kayınvalidemin. Dikiş atılacak bir yarası varmış. Çok seviyordu Kezban ablasını da. Niye acile götürmedi?
yani hayır çok seviyordu da diyorum niye kadını şimdi e, milyonların önünde dolandırıcı dedi. Onun gerçek yüzünü görürsünüz
Evet. Madem benim
Namuslu
diyor.
Ay
kayınvalidem dolandırıcıysa,
Saçmalık.
dolandırıcıysa niye vekaletini aldın?
kıl tapuyu alıyorsa niye üzerinden vekaletlerini alıyor kayınvalidemin?
Saçmalık. Ben bir dolandırıcıysa evime bile almam. Ne diye sen günlerce o zaman evine aldın bu kadın dolandırıcıydı da?
Yani. Ya sen hem sıkı fıkı olduğun insan
Evet.
Niye vekalet aldın?
E hadi sen, madem benim
şerefini kötülüyorsun.
Kırk tapusu var.
kayınvalidem erkek düşkünü, sen evine nasıl alıyorsun bu kadını?
Arkasında dursan arkadaşına.
Sen de evlisin ya, kocan var ya yanında. Kocası ilk fırsatta bizi tehdit etmiş bir insan. Kayınvalideme ne yapmaz ki orada?
Bu arada o kadar samimilerse Fulya'cığım diyor ki bekar kadın, ben onu mu zapt edeceğim? Bekar değil ki. Mümin diye bir adamdan oturuyor zaten.
Yani. Neden engellemiş Mümin amcayla iletişimini?
Peki sizi, sizi tehdit etti dediniz. Bizi tehdit etti dediniz.
Evet.
Ne dedi Hüsne?
Evet evet biz biz mesaj attığımız, biz o mesajı attık, mesajın karşılığında eşimi aradı.
Hüsne size ne dedi?
Eşim de sinirlendi, telefonu açmadı. E, görümcemin kızını aramış, Beste'yi aramış.
Hı.
İşte orada da bizi tehdit etmiş ve işte asarım, keserim, öldürürüm, bilmem ne yaparım. İşte siz hakim, e, savcı karşısına bile çıkamayacak insanlarsınız. Bizi bu şekilde tehdit eden bir insan kayınvalideme ne yapmaz?
Niye sizi öyle tehdit etti yani? Siz nasıl bir konuşma geçti aranızda?
Konuşmadık. Ben arıyordum sürekli Hüsnü'yü kayınvalidemden haber alabilmek için.
Hı hı.
Çünkü bize on beş güne kadar geleceğini söylüyordu.
Hı hı.
En son ben de dedim ki hani kayınvalidem gelmedi on beş güne kadar.
Hı hı.
Sen bizi görüştürmedin. Hani ayağa taşa takılıp düşse şu saatten sonra ben senden bilirim Hüsnü dedim.
Hı hı.
Şikayetçiyim dedim.
Hı.
Öyle deyince sinirleniyor, küfür ediyor.
Bu...
Bir de siz, siz galiba e, arkadaşlarınıza bu kadın medyum, büyücü, falcı, tar...
Evet, evet, doğru,
Ha?
Evet, evet, evet.
doğrudur.
Çünkü e, kayınvalidemin beynini zaten bu şekilde yıkadı bu kadın.
Hüsnü'nün mesleği ne?
Doğrudur.
Sürekli dört milyar, şey dört bin lira, iki bin lira, üç bin lira, bin lira sürekli aylık olarak atıyordu kayınvalidem bu kadına. Benim kayınvalidemin tek borçlu insan, borçlu olduğu bir insan varsa Para gönderdiği bir insan varsa o da Hüsnü'dür.
Niye? Bir dakika, Hüsnü ne diyordu Kerziban teyze? Sen, senin üzerinde büyü mü var diyordu.
Evet.
Ne diyordu? Nasıl parasını?
Ya işte bu senin, sen de büyü var, gelinin yanına gitme seni öldürecek, oğlunun yanına gitme işte senin paranın peşinde, kızının yanına gitme işte seni sevmiyor, seni çirkin buluyor.
Ha, bize karşı dolduruyor hep yani. Bize karşı doldurdu Hüsnü annemi.
Bu şekilde kayınvalideni büyülerle dolandıran kadın o zaten.
Sürekli para istiyordu öyle mi Kerziban teyzeden?
E, evet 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 evet. To, geçen yıl Mardin'de torununun yanındayken iki kere para göndermişliği var bu kadına kayınvalidemin.
Ne kadar gönderdi Kerziban teyze?
Deste şahitmiş yani buna.
Ne kadar?
iki bin lira, bin lira bu şekilde sürekli aylık olarak para atıyormuş. Buradaki evli olduğu adamın yanındayken de sürekli arıyormuş zaten, durdurmamış. Buradaki adama ısrarla kredi çekmesini istemişler Mümin amcadan.
Ha, ha o kredi olayı ta orada başlıyor.
Hüsne peki Antalya Serik'te medyum, büyücü falan böyle mi bilinen bir kadın?
Mümin amcanın yanında başlıyor. Evet, evet, evet soruşturabilirsiniz.
Evet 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 kayınvalidem de zaten
Soruşturun.
Bu da suç biliyorsunuz.
birkaç tane arkadaşlarını yönlendirmiş buna. Sende nazar var oğlum. İşte Hüsnü'ye gel de okun demiş. Bu şekilde birkaç kişi daha var zaten, yayınımıza da bağlanmak istiyorlar.
Ya komşularının çevresine soruverin.
Peki ben size ne soracağım? Bu Kerziban teyze Hüsne ile nasıl peki e, tanışılıyor, tanışıyor?
Ha, onu söyleyeyim.
İnternette mi falcı bir...
Ben orasını, ben orasını hiç bilmiyorum inanın.
Bir saniye, onu ben ben biliyorum onu.
Nasıl?
Onu ben biliyorum.
Medyum olarak mı tanıştırılıyor?
Bir sa- hayır bir saniye. Eee, kendisi bahsetti ya işte nereden tanıştınız Rüstem falan dedi ya. Ben Rüstem'i tam hatırlayamadım o anda.
Ha.
Annemi tanıştıran kişi annem bana kendisi söyledi. Bu kadınla nerede tanıştın dediğim zaman ben bir iki sene önce İnayet ablan tanıştırdı dedi. İnayet dedi bizim önce Beyşehir'de oturuyordu sonra Antalya'ya taşındı. Eee, herhalde Rüstem de kocası olsa gerek. Kocasının adını hatırlayamadığım için ben orada şey yapamadım.
Tamam.
İnayet, Kayserili İnayet.
Tamam.
Ve orada bak orada sordular ki burada hani Rüstem kim? E, ar- şeyi mi bilmem erkek arkadaşı mı diye dediler.
Tamam, ne diye tanışıyorlar?
Biz sorduk evet.
Ha, orada bak sessiz kalıyor. Yani o annem o adamın kırığıymış gibi göstermeye çalışıyor. Demiyor ki benim e, hemşerim İnayet'in İnayet tanıştırdı demiyor yani. Rüstem'i sanki annemin bilmem neyi gibi göstermeye çalışıyor.
Tam da nasıl tanışıyor yani, ne diye?
İnayet tanıştırıyor bunu.
Tamam hayır şey diye mi yani, ne bileyim Kerziban teyze ya bir falcı var mı, bir hoca var mı, işte ne bileyim hani bir medyum var mı diye bir arayış içine mi giriyor Kerziban teyze?
Ha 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 aynen aynen. Aynen aynen. Aynen aynen aynen. Aynen. Ha ha aynen aynen aynen.
Onlar da diyor ki ya Antalya Serik'te Hüsne diye bir kadın var, o büyü bozar.
Ha ha ha. Ha ha.
Ha öyle mi?
Ya da falcı.
Ha aynen aynen aynen.
Falcı malcı.
Annemin anlat. Aynen.
Bak, bakıcı belki bakıyor bir
Acaba
Annem bana böyle anlattı.
şeylere.
İnayet e, tanıştırmış.
ha, acaba tapuları öyle mi şey yaptı?
Kayserili İnayet.
Kerziban teyze senin üzerinde ne bileyim büyü var bilmem ne var falan filan deyip
Tabii tabii.
Ya bilmiyoruz işte.
böyle bir katakulliyle mi acaba?
Bir şey var, bir şey dönmüş ama.
Hani amiyane tabiri olacak ama böyle kafaladı mı yani?
Ha bilemiyorum işte. Bir şey var yani.
Din ve inanç e, duygularının istismarı ve üfürükçülük suç biliyorsunuz. Her şekilde savcılıkta ifade verecek yani.
Kadının bir şekilde beyni yıkanmış. Fulya. Tamam mı? Kesinlikle yıkanmış.
Şevket Bey hatta.
Ha tamam.
Hasan Bey'in oğlu. Şevket Bey merhaba.
Evet, evet. Ona da iftira atıldı.
Hı?
Merhaba, iyi akşamlar.
Hı. Yani evet iftira atılıyor. Siz de tabii kendinizi teker teker çıkıp ifade etmek istiyorsunuz ama.
Çok iftira atıldı. Çok iftira. Tabii çok iftira atıldı gerçekten yani. Bu kadar iftira atılmaz yani.
Ee, evet şey, evet Şevket Bey dinliyorum.
Merhaba.
Ben e, Kezban Keskin'i tam on sekiz on dokuz aydır görmüyorum.
Hı hı.
Babam öldü. Babam ölmeden önce de evde konuşmuyorduk biz. Babam e, öldükten sonra da babamın arkasından bile gelmedi bu kadın. on sekiz on dokuz aydır görmüyorum ben bu kadını.
Yani öyle bir dayak,
Hiç.
Dayağı sorar mısınız, dövdünüz mü diye.
şiddet, öyle bir şey. Ha ya dayak şiddet olayı olmadı mı?
Hayır, ben ne diyorum, görmeyen adam nasıl dayak
Hı.
Ha ya görmedim diyor.
şiddet uygulasın?
Bir buçuk yıldır neredeyse görmüyorsunuz.
Ha.
Görmedim diyor.
Hmm.
Hayır, hayır. Hiçbir şey uygulaması ya, yapan, kardeşlerimde bile öyle şeyler yapmadık biz. Şimdiye kadar yapmadığımız şeyi şimdi mi yapacak olduk biz?
Ee, Hüsne'ye buradan sesleniyorum. Hüsne, sen kimin adını verdiysen, ne söylediysen, senin söylediğinle e, çürüten e, açıklamalar geliyor.
Ya alnımız açık Allah.
Bak insanlar bağlanıyorlar. Söylediğin şeylerin hepsini hani ekarte edip yani hani yalanlıyorlar.
Tabii tabii
Bu insanlar çıkıyor, anlatıyor.
alnımız açık.
Dolayısıyla senin söylediğin hiçbir şey tutmuyor Hüsne. Tutmuyor. Çıkıp anlat. Sorularım var. Cevapla.
Mümin amca çok şey biliyordu.
Hüsne, sen de bu çelişkinin içinde olduğunu biliyorsun.
Mümin amcayla da görüştüm.
Sen her şeyi biliyorsun.
Ya ben on sekiz on dokuz aydır ben o kadını ne gördüm, ne gör, kardeşlerim bile görmedi hiç.
Anladım ben sizi. Hmm. Şimdi e, Şevket Bey ben...
Ha. Ama şu şu var, bir bundan iki ay önce
Hı hı.
iki ay önce bir e, emlakçı gelmiş buraya.
Malların satışı. Dur o bölüme geleceğim. Şevket Bey, ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hüsne diyor ki Kerziban teyze işte eski evliliğinden Hasan Bey'in, yani sizin babanızın, Hasan Bey'in tanıdığı Halil İbrahim'le işte gitti diyor, evlendi diyor, bilmem ne. Yani sizin, ya Halil İbrahim Bey diye birisi var mı sizin babanızın böyle bir tanıdığı?
Halil İbrahim diye birini tanıyor mu?
Duydunuz mu?
Yok, yok.
Yani bunu tek arkadaşı.
Babamın bir asker arkadaşı vardı. O da Alanya'da Alanya'da öldü. Babamdan önce öldü.
Adı neydi?
Tevfik, Tevfik ya, Yaman mı diye öyle isimliydi.
Ha anladım. Yani Halil İbrahim isminde sizin babanızın bir tanıdığı yok.
Adam ad başka. Hayır, hayır, tanımıyor. Hiç biz kimseyi tanımıyor, tanımıyor.
Zaten ben buradan Halil İbrahim, Halil İbrahim diye sesleniyorum. Hasan'ın arkadaşı Halil İbrahim. Ya Halil İbrahim diye birisi varsa o Halil İbrahim de bağlanır. Kardeşim Hasan'ı ben
O bağla, o bağlanmazsa yok birisi de yine
Kardeşim varsa
tanıyordum der
bağlanır.
varsa bağlansın.
mesela, arar. Ben...
Bağlansın. Ben Hasan'ı tanıyorum, şeyi tanıyorum diye bağlansın.
Yok işte. Yok.
Yani tabii canım elbette.
Yok. Yok yani.
Bir senaryo yazılmış. Yok dokuz Mart durağı, yok
Hah. Hah, aynı, aynı, aynı.
Ee, bir Hüsne beni çok iyi dinle. Sana bir, bir şey daha söyleyeceğim. <clears throat> Çok iyi dinle beni. Halil İbrahim diyorsun ya, aslında öyle bir adam yok diyorlar. Bak Hasan'ın arkadaşı Halil İbrahim yok.
Yok, evet.
Yaptığım araştırma neticesinde Kerziban teyzenin telefon kayıtlarında Halil İbrahim isminde birisiyle herhangi bir görüşmesi yok.
Hı hı.
Yok.
Artık kapatalım bu Halil İbrahim'i.
Halil İbrahim diye evet.
Kapatalım. Lütfen itiraf et.
Yok.
Artık itiraf et. İtirafçı ol. Cezan hafiflesin. Pişmanlık yasasından faydalan. Ne olur itirafçı ol. Annemin cenazesini ver bana Hüsnü. Bak yalvar dersen yalvarmaya da razıyım sana. Lütfen ver annemin cenazesini götüreyim. Allah rızası için kapat artık bu yalanları, iftiraları. Ne olur bana annemin cenazesini teslim et. Ne olur diyorum bak. O malları biz vekaletleri iptal ettirdik Hüsnü. O malların hiçbirini satamazsın. Zırnık yiyemezsin Hüsnü. O mallara falan elindeki belgelere güvenme. Onlar boş bir kağıt hükmünde şu anda. Çöpe at onları. Bitti. İptal ettirdik biz.
Daha ne diyeyim Hüsnü? Halil İbrahim isminde herhangi bir şahısla bir görüşme trafiği görüşmesi yok telefonunda.
Ya.
Şimdi o biraz farklı bir konu çizdi bize, anlattı. Ama bunların çözülemeyeceğini falan düşünüyor.
Evet.
Ya polisin o kadar çok tekniği var ki senin her şeyini bulur yani, bir dakikalık işi var onun.
Çıkacak hocam. Çıkacak.
Tabii canım elbette.
Çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.